James Webb Teleskobu, evrenin en uzak köşelerinde yaptığı son gözlemlerle bilim dünyasını tam anlamıyla sarstı. Astronomlar öyle derin, öyle erişilmez bir noktada galaksiler keşfettiler ki bu bulgular artık onları devasa bir paradoksun tam ortasına fırlatmış durumda. Şaşırtıcı olan şu: bu kozmik yapılar evrenimizin kendisinden bile daha yaşlı görünüyor. Peki nasıl oluyor da bilim insanları bu cisimlerin büyük patlamadan önce var olmuş olabileceğini düşünmeye başladılar? Ekranda izlediğiniz o solgun lekeler, evrenin bilinen en ilkel yapılarının sessiz tanıklarını temsil ediyor. Bu görüntüler aslında şimdiye kadar ulaşabildiğimiz en derin zaman dilimini gösteriyor. Ve Nobel ödüllü bir bilim insanının bu keşifle ilgili yaptığı yorumlar neden gerçekten de tüyler ürpertici boyutta? Gelin hep birlikte bu bilmeceyi çözmeye çalışalım. Tabii ki ayrıntılara geçmeden önce sizden küçük bir ricam var. Kanalımız henüz emekleme döneminde ve her türlü desteğinize gerçekten ihtiyacımız var. Bu videoyu ve kanaldaki diğer içerikleri keşfederek yorum yazmanızı, beğeni bırakmanızı ve kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmanızı rica ediyorum. Ne kadar güçlü bir destek alırsak kanalımız o denli hızlı büyüyecek ve daha kaliteli dosyalarla, daha derinlemesine araştırılmış verilerle karşınızda olabileceğiz. Şimdiden göstereceğiniz ilgi için teşekkürlerimi sunuyorum. Hadi başlayalım. Uzak evreni gözlemlediğimizde aslında zamanın derinliklerinde bir yolculuğa çıkıyoruz. Görüntülediğimiz kozmik bölgeleri şu anki halleriyle değil, geçmişte oldukları şekilde izliyoruz. Bunu muhtemelen daha önce duymuşsunuzdur. Bunun temel nedeni ışığın uzayda yol alırken zamana ihtiyaç duyması. Örneğin bir ışık yılı uzaklıktaki bir yıldıza baktığımızda onu tam bir yıl önceki haliyle görüyoruz. Bu sayede aslında bu cisimlerin ne kadar uzakta olduğunu da hesaplayabiliyoruz. Daha derinlere, daha uzaklara baktıkça zamanın içinde daha geriye, geçmişe doğru daha kapsamlı bir yolculuk yapmış oluyoruz. Bugüne kadar bilim insanları güçlü teleskoplar sayesinde evrenin ilk çağlarına, yani yaklaşık 13 milyar ışık yılı uzaklıktaki galaksilere kadar bakmayı başardılar. Bu muazzam gözlemler sayesinde evrenimizin standart bir modelini inşa edebildiler. Bu model, evrenin farklı zaman dilimlerinde nasıl bir görünüme sahip olduğunu detaylı biçimde ortaya koyuyor. Hata payı oldukça düşük ve genel anlamda son derece sağlam bir temel sunuyor. Mesela 13 milyar ışık yılından daha ötede karanlık çağları görebilirsiniz. Bu dönem evrenin tamamının hidrojen gazından oluşan karanlık bulutlarla kaplı olduğu, görünürlüğün neredeyse sıfıra yakın olduğu zamanları temsil ediyor.
Standart kozmolojik modellere göre eğer gözlemleyebildiğimiz evrenin en uç noktasına, yani yaklaşık 13.8 milyar ışık yılı uzaklığa bakabilseydik, teoride evrenimizin doğum anını, yani büyük patlamayı görebilirdik. Bilim insanları başlangıçta tüm evrenin akıl almaz derecede küçük bir noktaya sıkıştırılmış olduğunu düşünüyor ve buna tekillik, yani singularity adını veriyorlar. Bu tekillik noktasının tam olarak neye benzediğini bilmiyoruz. Çünkü elimizdeki bilimsel teoriler onu tanımlamaya çalıştığımızda yetersiz kalıyor. Tıpkı gözlemleyebildiğimiz evrenin sınırlarının uzayda ne kadar ileri gidebileceğimizi kısıtlaması gibi, büyük patlama da zamanda ne kadar geriye bakabileceğimizin nihai sınırını belirliyor. Bilim insanları büyük patlamanın ötesinde bir şeyin olmadığını varsayıyorlar. Peki ya varsa? Ya bu varsayım yanlışsa? Bildiğimiz her şey aslında 10 yıllara yayılan gözlemlerimiz ve teorilerimizle oluşturulmuş temel bir anlayışa dayanıyor. İşte tam da burada James Webb Teleskobu'nun yeni gözlemleri tüm denklemi alt üst etmiş durumda. Bu gözlemler büyük patlamanın belki de her şeyin mutlak başlangıcı olmadığını güçlü biçimde işaret ediyor. Çünkü tuhaf, gizemli ve anlaşılması zor bir evren büyük patlamadan bile önce var olmuş olabilir. Ve James Webb Teleskobu'ndan gelen en yeni veriler bu radikal fikri oldukça güçlü bir şekilde destekliyor. Şimdi bu verilere yakından bakmaya çalışalım. Ekranda gördüğünüz grafikler Webb Teleskobu'ndan önce keşfedilmiş ve onaylanmış galaksileri gösteriyor. O döneme kadar GN-Z11 bilinen en uzak galaksi olarak kayıtlara geçmişti. Ancak James Webb'in ilk gözlem verileri yayınlandığında tüm bilim camiası adeta şok geçirdi. Çünkü teleskop hiç kimsenin hayal bile edemeyeceği kadar uzak galaksileri tespit etmişti. Daha da şaşırtıcı olan ise bazı galaksilerin daha önce mümkün olduğu düşünülenin çok ötesinde kırmızıya kayma değeri 14'ün üzerinde mesafelere sahip olmasıydı. Galaksilerin kesin uzaklıklarını doğrulamak için yapılan titiz ve uzun spektroskopik testler sonucunda şu anda en uzak onaylanmış galaksiler Jades G S 14.0, Jades G Z14 1 ve Jades G S D 13.0 olarak belirlendi. Jades G S 14.0 kırmızıya kayma değeri 14.32 ile en uzak doğrulanmış galaksi olarak kayıtlara geçti. Bu da demek oluyor ki bu galaksiyi gözlemlediğimizde evrenin sadece yaklaşık 280 milyon yaşında olduğu bir dönemi izlemiş oluyoruz.
Bu bile başlı başına inanılmaz ama asıl ilginç olan kısmı, kırmızıya kayma değeri 16'ya ve hatta daha ötesine ulaşan başka galaksi adaylarının da tespit edilmiş olması. Eğer bu adaylar spektroskopik olarak doğrulanırsa, evrenin nasıl oluştuğunu ve zamanla nasıl evrimleştiğini açıklayan standart kozmolojik modellerimizi kökünden sarsacaklar. Dolayısıyla bildiğimiz her şey değişebilir. Elbette bu aşırı durumlar için hala titiz spektroskopik doğrulama gerekiyor. Ama James Webb Teleskobu'nun en şaşırtıcı ve dehşet verici keşfi şu. Evrenin erken dönemine ne kadar derin bakılırsa o kadar çok galaksi ortaya çıkıyor. Yani her yeni gözlem evrenin düşündüğümüzden çok daha kalabalık, çok daha dinamik ve karmaşık olduğunu ortaya koyuyor. Her yeni veri seti öncekinden daha uzak galaksiler keşfediyor ve böylece eski rekorları peş peşe kırıyor. Peki ya James Webb Teleskobu'ndan kat kat daha üstün bir gözlem cihazı yapılırsa ve onunla evreni incelemeye başlarsak neler olacak? Sonuçlar muhtemelen çılgınca olacaktır diyebiliriz. Yine de şimdilik elimizdeki verilere odaklanalım. James Webb Teleskobu'nun en son verileri birçok şaşırtıcı keşfi gün yüzüne çıkardı. Örneğin kırmızıya kayma değerleri 17 ile 20 arasında değişen galaksiler bulundu. Bu galaksiler daha önce gözlemlenmiş en uzak galaksilerden bile çok daha geriye, evrenin çok daha erken dönemlerine bakmamızı sağlıyor. Bu gerçekten inanılmaz bir başarı. Detaylara bakarsak, kırmızıya kayma değeri 17 civarında olan 6 galaksi. Kırmızıya kayma değeri 24 ila 25 olan 3 galaksi ve şimdiye kadar eşi benzeri görülmemiş bir rekorla kırmızıya kayma değeri 32 olan olağanüstü bir galaksi keşfedildi. Kırmızıya kayma değeri 32 olan bir galaksiyi tespit etmek, yani büyük patlamadan yaklaşık sadece 98 milyon yıl sonraki bir dönemi gözlemlemek, standart kozmolojik modellerimizi ciddi anlamda zorlayan bir durum yaratıyor. Ünlü astronom Perez Gonzalez şöyle diyor. Bunlar James Webb'in şimdiye kadar gerçekleştirdiği en derin gözlemlerdir. Öncekilerden birkaç kat daha derin. Eğer bu ışık kaynakları gerçekten bu mesafelerde bulunuyorsa, bu demektir ki evrenin ilk 200 milyon yılında yaşananlar şimdiye kadar hayal edilenin çok ama çok daha ötesindeydi. Ancak standart kozmolojik modellere göre büyük patlamadan sonraki ilk 100 milyon yıl evrenin son derece sakin, durgun bir yer olduğu dönemdi. O dönemde ne yıldız vardı, ne galaksi, ne de ışık. Sadece sonsuz karanlık ve neredeyse tamamen boş bir uzay mevcuttu.
Astronomlar bu esrarengiz döneme kozmik karanlık çağı adını veriyorlar. Bu zaman diliminde evren hala büyük patlamanın muazzam sıcaklığından soğumaktaydı ve sürekli olarak genişliyordu. Hala da genişlemeye devam ediyor. Evrenin kütlesinin büyük kısmını oluşturan görünmez karanlık madde, yerçekimi etkisiyle yavaş yavaş büyük kümeler haline toplanmaya başladı. Bu noktada evren hala yıldızsız ve galaksisizdi. Henüz hiçbir şey parlamıyordu. Sadece ilk kozmik yapıların doğuşu için sahne sessizce hazırlanıyordu. İşte ilk yıldızların ve galaksilerin yapı taşlarının karanlığın derinliklerinde sessizce bir araya geldiği dönem tam olarak buydu. Ama Webb teleskobu bu uzay bölgesinde hali hazırda oldukça gelişmiş galaksiler tespit etmeye başladı ve en şaşırtıcı olan nokta bu bölgenin bile ötesinde galaksiler keşfetmiş olması. Hatta büyük patlamadan sadece 98 milyon yıl sonra kırmızıya kayma değeri 32 olan bir galaksinin keşfi evren hakkındaki temel anlayışımızı kökten sorgulatıyor. Eğer bu cisimler gerçekten varsa ve ölçümler doğruysa, standart kozmolojik modellere göre bunların büyük patlamadan önce oluşmuş olmaları gerekir. Çünkü mevcut teorilere göre evren başlangıcından hemen sonra yıldızları ve galaksileri bu kadar hızlı bir şekilde üretemezdi. Modelin öngördüğüne göre erken evrende görülen bazı cisimler aşırı büyük boyutlarda. İçlerinde inanılmaz miktarda yıldız var ve bu kadar kısa sürede bu kadar kütleye ulaşmaları aslında fiziksel olarak mümkün olmamalı. Yani bizim bilimimize, hesaplamalarımıza göre imkansız. Eğer gerçekten varlarsa evrendeki tüm madde ve enerji dağılımını yeniden hesaplamamız gerekecek. Ama bu mantıklı değil. Evrende bu kadar yıldız üretmek için yeterli sıradan madde bulunmuyor. Ünlü fizikçi Roger Penrose, bir zamanlar evrenimizin ilk evren olmayabileceğini öngörmüştü. Ona göre evren döngüsel bir yapıda işliyor. Bir evren yavaşça kayboluyor, sönüyor ve ardından başka bir evren doğuyor. Penrose öngörüşüne göre eski evrendeki kara deliklerden geriye kalan radyasyon bilgiyi sonraki evrene taşıyor. Böylece büyük patlama her şeyi başlatan mutlak ilk an değil, sadece bizim mevcut döngümüzün başlangıç noktası oluyor. Oldukça mantıklı bir yaklaşım. Şimdi bilgi kuyuları ve ilkel kara deliklerin ortaya çıkışı ile ilgili yeni bir fikir, bu döngüsel kuantum evren konseptini daha da ileriye taşıyor. Bu araştırmaya göre evren tek ve benzersiz bir büyük patlamayla başlamamış olabilir. Bunun yerine evren genişliyor, sonra daralıyor ve tekrar patlıyor, sıçrıyor. Bu döngü defalarca, belki de sonsuz kere tekrarlanıyor ve bu kozmik sıçrama sırasında eski evrenden kalan bilgiler yok olmuyor. Aksine sonraki döngüde yeni evrenin organik bir parçası haline geliyor.
Bu süreç geride bilgi kuyuları olarak adlandırılan kozmik izler bırakıyor. Dolayısıyla bilgi kaybolmuyor, dönüşüyor. Bu izler ilkel kara deliklerin oluşumuna zemin hazırlayabilir. Bu kara delikler evrenin çok erken döneminde ortaya çıkan küçük ama inanılmaz yoğun cisimlerdir. Eğer bu kara delikler gerçekten varsa belki de bizim evrenimizden önce yaşamış, var olmuş bir evrenin fosilleri, kalıntıları olabilirler. James Webb Teleskobu yakın zamanda erken evrende bu ilkel kara deliklere dair güçlü olası kanıtlar keşfetti. Bu adaylar bugün galaksi merkezlerinde gördüğümüz dev kara deliklere hiç benzemiyor. Çok daha küçükler ve zamanın şafağına, yani evrenin en erken anlarına kadar uzanıyorlar. Varlıkları gerçekten kafa karıştırıcı ve rahatsız edici. Çünkü standart büyük patlama modeline göre bu kadar erken dönemde kara deliklerin oluşması için yeterli zaman olmamalıydı. Eğer döngüsel evren modelleri doğruysa bu kara delikler önceki bir evrenin kozmik hafızasından doğmuş olabilir ve evrensel sıçrama sırasında bizim evrenimize aktarılmış, taşınmış olabilir. Bu da demek oluyor ki James Webb Teleskobu'nun gözlemlediği ilkel kara delikler sadece rastgele, şans eseri yapılmış keşifler değil, çok daha büyük, çok daha derin bir gerçeğin ipuçları olabilirler. Ne kadar anlamaya çalışsak da evren her seferinde daha karmaşık, daha gizemli bir yapıya bürünüyor. Acaba standart kozmolojik modellerimizde ciddi anlamda eksik olan önemli bir parça mı var? Yoksa evrenin başlangıcı ve işleyişi hakkındaki tüm anlayışımız kökten, tamamen yanlış olabilir mi? Bizden önce başka evrenler gerçekten var mıydı? Yoksa evren sonsuz mu? Gerçek bir başlangıcı ve sonu yok mu? Her ne olursa olsun kozmik sırları çözme yolculuğu hiç bu kadar heyecan verici, bu kadar çarpıcı olmamıştı. Bilim insanları şimdi evrenin gerçek doğasını anlamamıza önemli bir adım daha yaklaştırabilecek cesur ve devrim niteliğinde yeni fikirleri keşfetmeye başladılar. Ve bunun için şimdilik en uygun, en güçlü araç James Webb Teleskobu. Tabii daha iyisi, daha güçlüsü üretilene kadar. Videolar ve gizemler devam edecek değerli arkadaşlar. Dolayısıyla uzaydaki bu büyüleyici yolculuğumuza ara vermeden devam edeceğiz. Hoşça kalın.